25 Mayıs 1807 Cumartesi gecesi, İstanbul Topkapı Sarayı'nda mumlar yanıyordu. Padişah Selim odalarında dua ediyordu. 47 yaşındaydı. 20 yıldır hükümdar ve o gece belki de son gecesiydi. Dışarıda şehir karanlıktı ama sessiz değildi. Uzaktan davul sesleri geliyordu. Yeniçeri ocağından. Ritmik, kasıtlı, tehditkar. Padişahın kulağına bu sesler yabancı değildi. 3 yıldır bu sesleri duyuyordu. Her reformundan sonra, her yeni düzenlemesinden sonra Yeniçeriler hoşnutsuz ve bu hoşnutsuzluk artık kontrol edilemez bir noktaya gelmişti. Ama o gece farklıydı. Davullar daha yüksek sesle çalıyordu ve bir başka ses daha vardı. Binlerce ayak sesi. İstanbul sokaklarında saraya doğru isyan başlamıştı. Ve kimse bilmiyordu ki bu isyan sadece 48 saat sürecekti. 48 saat, 2 gün ve sonunda bir imparatorluk değişecekti. Bu tarihin en hızlı darbelerinden birinin hikayesi. Bir gecede planlanan, 2 günde uygulanan, 300 yıllık bir sistemi sarsan bir isyanın hikayesi. Ama asıl soru şu, nasıl oldu? Nasıl bu kadar hızlı oldu? Ve en önemlisi, kimse durduramadı mı? Şimdi size o 48 saatin her anını anlatacağım. Eğer bu tür tarihi olayları dinlemekten hoşlanıyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve size bir soru. Sizce reformlar için halkın desteği mi gerekir, yoksa güçlü bir lider yeterli midir? Videonun sonunda cevabınızı yorumlarda bekliyorum. 1807 yılı. Osmanlı İmparatorluğu çalkantılı bir dönemden geçiyordu. Padişah Selim tahta çıktığında büyük hayaller vardı. Bir askeri reform, Avrupa tarzı modern bir ordu, Nizam-ı Cedid adını vermişti. Yeni düzen anlamına geliyordu ve 10 yıldır bu reformu uyguluyordu. Avrupa'dan subaylar getirtilmişti. Yeni kışlalar yapılmıştı. Tüfekler, üniformalar, hepsi modern, hepsi yeni. Nizam-ı Cedid ordusu 1798 yılında kuruldu. İlk yıllarda küçüktü. Sadece 10.000 asker. Ama her yıl büyüdü. 1807'ye gelindiğinde 23.000 askere ulaşmıştı. Modern tüfeklerle donanmışlardı. Fransız tarzı eğitim almışlardı ve en önemlisi başarılıydılar. Savaşlarda iyi performans gösteriyorlardı. Ama bir sorun vardı. Büyük bir sorun. Yeniçeriler. Yeniçeri Ocağı Osmanlı'nın 400 yıllık gururu olmuştu. Bir zamanlar dünyanın en güçlü ordusuydu. Avrupa onlardan korkardı. İstanbul'u fethetmişlerdi. Viyana kapılarına dayanmışlardı. Ama 1807'de durum farklıydı. Yeniçeri Ocağı çürümüştü. Disiplin yoktu. Eğitim yoktu. Çoğu gerçek asker bile değildi. Kayıtlara para için adlarını yazdırmış, esnaflar, tüccarlar.
18. yüzyılın sonunda İstanbul'da kayıtlı Yeniçeri sayısı 110 bin kişiydi. Ama bunların sadece 15 bini gerçek askerdi. Gerisi kağıt üzerinde Yeniçeri, gerçekte dükkan sahibi. Ve bu 15 bin gerçek Yeniçeri de modern savaşta işe yaramıyordu. Eski taktikleri kullanıyorlardı. Eski silahları, ok ve yay, kılıç, 16. yüzyıl tüfekleri. Selim bunu biliyordu. Herkesten iyi biliyordu. Ruslarla, Avusturyalılarla yaptığı savaşlar göstermişti. Yeniçeriler artık yetmiyordu. Bu yüzden Nizam-ı Cedid'i kurmuştu. Yeniçerilerin yerine veya en azından onlara rakip olacak bir güç olarak. Ve bu Yeniçerilerin asla kabul edemeyeceği bir şeydi. Çünkü Yeniçeriler sadece asker değildi, bir sınıftı, bir güç odağıydı. Maaşları düzenliydi, ayrıcalıkları vardı, vergi muafiyetleri, ticaret hakları, İstanbul'un en iyi dükkanları onlarındı. En karlı işler onların elindeydi ve en önemlisi siyasi güçleri vardı. Padişahlar bile onlardan çekinirdi. Tarihte 12 padişahı tahttan indirmişlerdi. Dördünü öldürmüşlerdi. Bu güç kolay vazgeçilecek bir şey değildi. Nizam-ı Cedid kurulduğunda Yeniçeriler rahatsızdı ama tehdit olarak görmemişlerdi. Küçük bir deneme demişlerdi. Nasılsa başarısız olur. Ama Nizam-ı Cedid başarısız olmadı. Tam tersine, her yıl büyüdü, güçlendi. Ve bir noktadan sonra Yeniçeriler anladı. Bu sadece yeni bir ordu değil, bu onların sonuydu. 1806 yılında bir olay oldu. Edirne'de Nizam-ı Cedid birlikleri şehre girmek istedi. Yeniçeriler kapıları kapattı. Girmelerine izin yok dediler. Çatışma çıktı. Küçük çaplı ama anlamlı. Padişah Nizam-ı Cedid'den yana oldu. Edirne'ye emirler gönderdi. Kapıları açın, yeni ordu girecek. Yeniçeriler geri adım atmak zorunda kaldı. Ama unutmadılar ve affetmediler. 1806 yılında daha büyük bir kriz oldu İstanbul'da. Bu sefer padişah yeni bir plan açıkladı. Nizam-ı Cedid ordusunu 30 bine çıkaracaktı ve her Yeniçeri bölüğüne 50 Nizam-ı Cedid asker eklenecekti. Bu açıkça bir mesajdı. Yeniçeriler modernleşecek. Ya isteyerek ya da zorla. Yeniçeriler öfkelendi, sokaklara döküldü, bağırdılar, tehdit ettiler. Ama daha fazlası yapmadılar henüz. Çünkü padişahın desteği vardı, sadrazamın desteği vardı. Ve en önemlisi Nizam-ı Cedid ordusu İstanbul'un dışındaydı. Anında müdahale edemezlerdi. Ama Yeniçeriler bekledi, fırsat kolladı. Ve 1807 yılının Mayıs ayında o fırsat geldi. Mayıs ayının başıydı. Padişah önemli bir karar aldı. Nizam-ı Cedid birliklerinin bir kısmı Boğaz kıyılarına yerleştirilecekti. Ruslarla savaş ihtimali vardı. Savunma gerekiyordu.
Vezirler toplandı, plan yapıldı, emirler yazıldı. Ama bu emirlerden biri Yeniçerileri çok rahatsız etti. Emirde şöyle yazıyordu: Boğaz'daki kalelere Nizam-ı Cedid askerleri yerleştirilecek. Mevcut Yeniçeri bölükleri yerlerini boşaltacak. Bu basit bir emir gibi görünüyordu ama aslında çok daha fazlası. Çünkü o kaleler stratejik noktalardı. Kim o kaleleri tutarsa İstanbul'un boğazını tutardı. Yeniçeriler yüzyıllardır oraları tutmuştu ve şimdi padişah o kaleleri ellerinden alıyordu. 20 Mayıs'ta haber İstanbul'a ulaştı. Yeniçeri ağaları toplandı. Gizlice bir kahvehanede, Beyazıt semtinde. İçlerinden biri Kabakçı Mustafa öne çıktı. Kabakçı Mustafa, yamak rütbeli bir Yeniçeri. Sıradan bir adam. 35 yaşlarında ama karizmatik, cesur ve en önemlisi konuşmayı biliyordu. Kardeşler dedi, sesi kesindi. Artık yeter. Padişah bizi yok ediyor. Önce ocağımıza yeni asker sokmak istedi. Kabul etmedik. Sonra sayımızı azaltmak istedi. Yine dindik. Şimdi kalelerimizi elimizden alıyor. Etrafındakiler dinliyordu, sessizce, öfkeyle. Yarın ne olacak diye devam etti Kabakçı. Ocağımızı kapatacak, hepimizi kovacak, maaşlarımız gidecek, ayrıcalıklarımız yok olacak ve yerimize o Nizam-ı Cedid askerleri geçecek. Bir sessizlik oldu. Ağır, gergin. Peki ne yapacağız dedi başka biri. Kabakçı gülümsedi. Karanlık bir gülümseme. İsyan. Kelime havada asılı kaldı. İsyan. Tarihte 12 kez yapmışlardı. 12 padişahı devirmişlerdi. Ama her seferinde planlanmış, hazırlık yapılmış, destek toplanmıştı. Bu sefer farklıydı. Çok hızlı olacaktı. Plansız gibi görünecekti ama aslında her şey hesaplanmıştı. 21 Mayıs Kabakçı Mustafa Yeniçeri kışlalarını dolaştı. Gizlice. Her odaya girdi. Her gruba konuştu. Kardeşler, Boğaz kalelerini kaybedersek her şeyi kaybederiz. Bu son şansımız. Ya şimdi hareket ederiz ya da sonsuza kadar köle oluruz. Basit bir mesajdı ama etkili. Yeniçeriler dinledi, kabul etti ve hazırlandı. 23 Mayıs, gizli bir toplantı daha. Bu sefer daha fazla kişi vardı. Sadece Yeniçeriler değil, ulema da, bazı ileri gelenlerdi. Toplantıda bir plan yapıldı. Detaylı değildi. Çünkü detay gerektirmiyordu. Plan basitti. Birinci adım, et meydanında toplanmak. 25 Mayıs, Cumartesi günü sabah namazından sonra. İkinci adım slogan atmak. Nizam-ı Cedid kaldırılsın. Eski düzen geri gelsin. Üçüncü adım saraya yürümek. Eğer padişah talepleri kabul ederse tamam, etmezse zorla kabul ettirmek. Dördüncü adım, eğer padişah hala direnirse tahttan indirmek. Bu kadar. Dört adım 2 günde tamamlanacak. Hızlı, kararlı ve başarılı olacak. Ama asıl soru şuydu. Neden bu kadar emindiler? Nasıl biliyorlardı ki başarılı olacaklar? Cevap basitti. İstanbul'un savunması zayıftı. Nizam-ı Cedid ordusunun ana gücü şehir dışındaydı. Edirne'de, Boğaz'da, Anadolu'da.
İstanbul'da sadece 2000 Nizam-ı Cedid askeri vardı. Yeniçerilerse 15.000. Etti 8 kat. Ve hepsi İstanbul'da, kışlalarında, hazır. Üstelik saray muhafızları da çoğunlukla Yeniçeriydi. Kapı muhafızları, sur bekçileri, hazine koruyucuları hepsi Yeniçeri ocağından. Yani sarayı savunacak kimse yoktu ve Kabakçı Mustafa bunu biliyordu. 25 Mayıs 1807 Cumartesi, Şafak. İstanbul uyandı. Normal bir gün gibiydi. Güneş doğuyordu. Camilerden ezan sesi yükseliyordu. İnsanlar sabah namazına gidiyordu. Ama et meydanında bir şeyler oluyordu. Sabah namazından sonra Yeniçeriler toplandı. Önce onlar, sonra 20'ler, 50'ler, 100'ler. Saat 7 sularıydı. Meydan dolmaya başlamıştı. 1000 kişi, 2000 kişi, 3000 kişi. Kabakçı Mustafa ortadaydı. Elinde bir sancak, kırmızı üzerinde Allah yazıyordu. Kardeşler diye bağırdı, sesi tüm meydana yayıldı. Bugün tarihi bir gün. Bugün ocağımızı kurtarıyoruz. Kalabalık bağırdı. Yaşasın Yeniçeri Ocağı. Padişah bizi yok etmek istiyor. Kabakçının sesi daha da yükseldi. Ama biz izin vermeyeceğiz. Nizam-ı Cedid kaldırılacak. Eski düzen geri gelecek. Tekbirler yükseldi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Saat 8. Kalabalık yürümeye başladı. Et meydanından Sultanahmet'e, oradan Topkapı Sarayı'na. 10.000 kişi, belki daha fazla. Silahlarıyla, bayraklarıyla, öfkeleriyle. İstanbul sokakları doldu.
Esnaflar dükkanlarını kapattı. Halk evlerine çekildi. Kimse karşı çıkmadı. Kimse durdurmaya çalışmadı. Çünkü herkes biliyordu. Yeniçeriler isyan edince kimse duramazdı. Topkapı Sarayı, saat 9. Padişah Selim durumu öğrendi. Veziri koşarak geldi nefes nefese. Sultanım, Yeniçeriler saraya geliyor. 10.000 kişi, belki daha fazla. Padişah ayağa kalktı, yüzü solgundu. Talepleri ne? Nizam-ı Cedid'in kaldırılmasını istiyorlar ve bazı reformlarınızın geri alınmasını. 3. Selim pencereye yürüdü. Uzaktan sesleri duyuyordu. Bağırışmalar, tekbirler, davul sesleri. Ordumuz nerede diye sordu. Nizam-ı Cedid birlikleri Edirne'de sultanım. İstanbul'da sadece 2000 askerimiz var. 2000 mi? Padişah döndü, gözlerinde korku vardı. 10.000'e karşı 2000. Vezir başına eğdi. Padişah derin bir nefes aldı. Görüşmeye çağırın, liderlerini istiyorum, konuşalım. Emir verildi. Bir ulak kapıdan çıktı, Yeniçerilere gitti. Yarım saat sonra Kabakçı Mustafa sarayın kapısında belirdi. Yalnız değildi. 20 Yeniçeri daha vardı. Silahları yanlarında, yüzleri kararlı. Saraya alındılar ama silahlarını bırakmadılar. Normalde yasaktı ama bugün normal bir gün değildi.
Divanı Hümayun'a götürüldüler. Padişah orada değildi. Sadrazam vardı. Vezirleri, ulemayı. Sadrazam ayağa kalktı. Talepleriniz nedir? Kabakçı Mustafa ileri çıktı. 3 talebimiz var. Birincisi, Nizam-ı Cedid kaldırılacak. İkincisi, reformlar durdurulacak. Üçüncüsü, bazı vezirler görevden alınacak. Hangi vezirler? Nizam-ı Cedid'i destekleyenler. Kabakçı bir liste çıkardı. Orada 10 isim vardı. Hepsi reformcu vezirlerin. Kararı padişah verecek, dedi. Ben, padişah verecek, dedi Kabakçı keskin bir tonla. Ama çabuk karar vermeli. Çünkü dışarıda 10.000 kardeşim bekliyor ve sabırları tükenmek üzere. Mesaj açıktı. Ya kabul edersiniz ya da zorla kabul ettiririz. Ama asıl sürpriz henüz gelmemişti. Çünkü padişah kabul etmedi. Selim odalarında vezirlerle toplandı. Listeyi okudu, talepleri dinledi. Kabul edemem. Sesi sakin ama kararlıydı. Nizam-ı Cedid 10 yılın emeği, bu imparatorluğun geleceği. Vazgeçemem. Ama sultanım, dedi bir vezir endişeyle. 10.000 yeniçeri var, biz savunamayız. Savunmayacağız. Padişah ayağa kalktı. Zaman kazanacağız. Nizam-ı Cedid birlikleri Edirne'de. Haber gönderin, İstanbul'a gelsinler. 2 gün yeterli. 2 gün dayanırsak ordumuz gelir ve bu isyanı bastırırız. Vezirler birbirine baktı. Plan mantıklıydı. Ama 2 gün dayanmak mümkün müydü? Padişah karar vermişti. Yeniçerilere söyleyin, görüşeceğim ama taleplerini reddedeceğim, nazik bir şekilde. Sonra onları dağıtmaya çalışacağız. Ulema yardım edecek, vaaz verecekler. Yeniçerileri sakinleştirmeye çalışacaklar. Ya sakinleşmezlerse? O zaman Allah yardımcımız olsun. Emir verildi. Kabakçı Mustafa ve yoldaşları saraya tekrar çağrıldı. Bu sefer padişah da oradaydı. Perde arkasında. Görünmüyordu ama konuşmasını herkes duyacaktı. Sadık askerlerim, dedi padişah. Sesi yüksek ama yumuşaktı. Sizi anlıyorum, endişeleriniz haklı. Ama Nizam-ı Cedid sizin düşmanınız değil, Rusların düşmanı, Avusturyalıların düşmanı. İmparatorluğumuzu güçlendirmek için kuruldu.
Kabakçı Mustafa dinledi ama ikna olmadı. Sultanım dedi, saygılarımızla ama Nizam-ı Cedid bizi yok edecek. Biz o zaman ne yapacağız? Yok etmeyecek, ikiniz birlikte çalışacaksınız. Hem Yeniçeri hem Nizam-ı Cedid, güçlü bir ordu. İmkansız. Kabakçı başını salladı. İki sistem bir arada yaşayamaz. Ya onlar gider ya biz. Bir sessizlik oldu. Padişah cevap vermedi. Vermedi çünkü cevabı yoktu. Kabakçı haklıydı. İki sistem gerçekten bir arada yaşayamazdı. Evine dön, dedi padişah sonunda. Kardeşlerini de gönder. Düşüneceğim. Yarın cevap vereceğim. Kabakçı gülümsedi. Biliyordu. Padişah zaman kazanmaya çalışıyordu. Sultanım dedi, yarın çok geç olabilir. Ve saraydan çıktı. Dışarıda kalabalık bekliyordu. Sonuç ne? Diye kabakçı ortaya çıkınca herkes sustu. Kardeşler, diye bağırdı. Padişah reddetti. Nizam-ı Cedid'den vazgeçmiyor. Bir anlık sessizlik, sonra öfke patladı.
Hain, kafir, tahttan indirin! Kabakçı elini kaldırdı. Sakin olun, henüz o noktaya gelmedik. Padişaha saygımız var ama vezirlere saygımız yok. Onlar bu işin arkasındakiler. Onlar padişahı kandırıyorlar. Kalabalık bağırdı. Vezirleri istiyoruz. Haklısınız. Kabakçının sesi daha da yükseldi. Ve onları bulacağız. Bu gece başlıyoruz. Kim Nizam-ı Cedid'i desteklediyse, kim reformları savunduysa hepsini bulacağız. Ve gece olduğunda av başladı. Yeniçeriler İstanbul sokaklarına yayıldı. Gruplar halinde 50'şer 100'er kişilik, ellerinde meşaleler, silahları, hedefleri belliydi. Reformcu vezirler, Nizam-ı Cedid komutanları, saray ileri gelenleri. İlk hedef Ahırköy Hüseyin Paşa'ydı, Nizam-ı Cedid'in kurucularından. Evini bastılar ama paşa evde yoktu, kaçmıştı. Önceden haber almıştı. İkinci hedef Mahmut Raif Efendi, yeni taktikleri yazan adam, Fransız askeri kitaplarını tercüme eden. Onu buldular, sokakta dövdüler, öldürdüler. Gece boyunca devam etti. 4 vezir öldürüldü, 5 komutan öldürüldü, onlarca memur dövüldü. İstanbul kana bulandı. Sabah olduğunda şehir sessizdi ama korkuyla dolu bir sessizlikti. Herkes biliyordu, isyan daha bitmemişti. 26 Mayıs pazar sabahı Padişah Selim durumu değerlendirdi. Uz adamı kaybetmişti. Vezirler, komutanlar, dostları. Nizam-ı Cedid birlikleri nerede diye sordu. Hala Edirne'de sultanım. Gelmek için bir gün daha lazım. Bir gün mü? Padişah pencereye baktı. Bir gün dayanabilir miyiz? Cevap alamadı. Çünkü kimse bilmiyordu. Öğleden sonra Kabakçı Mustafa tekrar saraya geldi. Bu sefer daha fazla yeniçeri vardı. 3000 kişi. Hepsi silahlı, hepsi kararlı. Saraya girmedi. Sadece bir haberci gönderdi. Mesaj kısaydı. Padişahın son şansı. Ya Nizam-ı Cedid'i kaldırır ya da tahtını kaybeder. Karar saat 3'e kadar verilmeli. 3. Selim mesajı okudu. Elinde kağıdı tutuyordu, titriyordu. Öfkeden mi, korkudan mı belli değildi. Asla, dedi. Asla kabul etmeyeceğim. Sultanım, dedi sadrazam yalvararak. Lütfen, tahtınız tehlikede, hayatınız tehlikede. Hayatımdan önemli şeyler var, dedi padişah. İmparatorluğun geleceği gibi. Ama sadrazamın gözlerinde başka bir şey vardı. Korku değil, hesap. Çünkü sadrazam biliyordu. Eğer padişah direnirse hepsi ölecekti. Yeniçeriler girer, herkesi öldürürdü, sarayı yakardı ve belki de başka bir seçenek vardı. Saat 2:30. Sadrazam gizlice bir toplantı yaptı. Diğer vezirlerle, ulemasıyla. Padişah akıl dinlemiyor ve hepimizi ölüme sürüklüyor. Ne öneriyorsunuz, dedi birisi. Sadrazam derin bir nefes aldı. Kabakçı Mustafa haklı. İki sistem bir arada yaşayamaz. Ya Nizam-ı Cedid gider ya da padişah. Kelime havada asılı kaldı. Ağır, tehlikeli. Tahttan indirme mi öneriyorsunuz diye sordu biri şok içinde. Başka seçenek yok. Sadrazam masaya vurdu. Eğer padişah gitmezse Yeniçeriler sarayı basacak, hepimizi öldürecekler. Ama eğer padişahı kendimiz indirirsek belki canımızı kurtarırız. Ama bu ihanet, bu hayatta kalma. Uzun bir tartışma oldu. Vezirlerin yarısı kabul etti, yarısı reddetti. Ama azınlık çoğunluğu ikna etti. Karar verildi. 3. Selim tahttan indirilecek. Yerine amcası 4. Mustafa geçirilecek.
4. Mustafa 50 yaşında zayıf karakterli, 50 yıl kafeste kalmış, siyasetten anlamayan, Yeniçerilerin istediği gibi kullanılabilecek bir adam. Mükemmel bir kukla. Saat 3. Vezirler Selim'in huzuruna çıktı. Sultanım dedi sadrazam. Yeniçeriler sarayı basmak üzere. Artık başka çare yok. Nizam-ı Cedid birlikleri yarın, yarın çok geç olacak. Sadrazam yaklaştı. Sultanım lütfen, hayatta kalmanız gerekiyor. Tahttan feragat edin, kafese gidin. Belki bir gün yeniden... Asla. Padişah ayağa fırladı. Ben bu imparatorluğun padişahıyım. Ve dışarıdan bir gürültü geldi. Bağırışmalar, silah sesleri, koşan ayak sesleri. Yeniçeriler sarayın dış kapılarını zorluyor. Vezir pencereye koştu. Sultanım, içeri giriyorlar. Ve o anda Selim anladı. Kaybetmişti. 2 günlük direnişi yetmemişti. Peki, dedi sessizce. Kabul ediyorum. 27 Mayıs Pazartesi, öğleden sonra Topkapı Sarayı'nın taht odası. Vezirler toplandı, ulema toplandı ve Yeniçeri ağaları. Selim ortadaydı. Sakin, huzurlu bile. Sanki bir yük omuzlarından kalkmıştı. Feragat kağıdı okundu. Kısa bir metindi. Ben Selim, Allah'ın takdiri ve halkın isteğiyle saltanatımdan feragat ediyorum. Yerine amcam 4. Mustafa'yı tahta uygun görüyorum. İmzaladı. 48 saat, 2 gün ve bir padişah tahtını kaybetti. 4. Mustafa kafesten çıkarıldı. 50 yıl sonra gözleri güneş ışığını unutmuştu. Konuşmayı neredeyse unutmuştu. Tahta oturtuldu, biat alındı. Kabakçı Mustafa önde duruyordu. Gülümsüyordu. Kazanmıştı. 2 günde, şaşırtıcı bir hızla. Akşam olduğunda İstanbul sessizdi. Yeniçeriler kışlalarına döndü. İsyan bitmişti, başarıyla. Nizam-ı Cedid kaldırıldı. Reformlar durduruldu. Eski düzen geri geldi. Ve Selim kafeste bir mahkumdu artık. Peki nasıl oldu? Nasıl bu kadar hızlı oldu? Cevap 3 kelimede. Organizasyon, zaman, güç. Organizasyon. Yeniçeriler hazırlıklıydı. Kabakçı Mustafa liderliği ele almıştı, hedefler belirlenmişti, herkes ne yapacağını biliyordu. Kaos gibi görünüyordu ama aslında her şey planlıydı. Zaman. İstanbul'un savunması zayıftı. Nizam-ı Cedid birlikleri şehir dışındaydı. Padişah yardım beklerken Yeniçeriler hızla hareket etti. Fırsatı kaçırmadı. Güç. 15.000 Yeniçeriye karşı 2.000 Nizam-ı Cedid askeri. Sayısal üstünlük eziciydi. Üstelik saray muhafızları da çoğunlukla Yeniçeriydi. İçeriden destek vardı ama asıl başarı faktörü psikolojikti. Yeniçeriler yüzyıllardır İstanbul'un efendisiydi. Tarihte 12 padişahı devirmişlerdi. Bu sefer de yapabileceklerini biliyorlardı ve karşılarındakiler de biliyordu. Selim bile direnmedi. Direnebilirdi. Nizam-ı Cedid birlikleri Edirne'den gelene kadar dayanabilirdi. Ama inanmadı. Kazanamayacağını düşündü ve bu düşünce yenilgisini getirdi. Korku en güçlü silahtır ve Yeniçeriler onu ustaca kullandı.
Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü Selim'in hikayesi henüz sona ermedi. Bir yıl sonra, 1808 yılının Temmuz ayında başka bir isyan oldu. Bu sefer tersiydi. Reformcular Yeniçerilere karşı ayaklandı. Alemdar Mustafa Paşa liderliğindeydi. 8.000 askerle İstanbul'a geldi. Amacı Selim'i tekrar tahta çıkarmak. Topkapı Sarayı'nı bastı. 4. Mustafa'yı yakaladı ama Selim'i kurtaramadı. Çünkü Yeniçeriler Alemdar Sarayı basmadan birkaç saat önce Selim'i kafeste öldürdü.
22 yıl padişahlık yapmıştı ve en büyük hayali, modernleşme, gerçekleşmemişti. Ama ölümü boşuna gitmedi. Çünkü Alemdar Mustafa Paşa bir başka şehzadeyi tahta çıkardı: Mahmut. Ve 2. Mahmut, 18 yıl sonra 1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nı tamamen kaldıracaktı. 1529 yılından beri var olan 400 yıllık Yeniçeri Ocağı yok edildi. Bir günde Selim'in hayali geç de olsa gerçekleşti. 1807 isyanının dersleri bugün bile geçerli. Askeri tarihçiler bu isyanı inceler. Çünkü gösteriyor ki hız bir silahtır. 2 günde bir imparatorluk geçti. Planlar yıllarca hazırlanabilir. Ama uygulama anında hız gerekir. Organizasyon kritiktir. Kabakçı Mustafa sadece cesur değildi, organizeydi. Her adımı planladı, her yeni içeriği mobilize etti. Kaos gibi göründü ama gerçekte disiplinliydi. Psikoloji, fiziksel güçten önemlidir. 3. Selim'in ordusu aslında gelebilirdi ama padişah inanmadı ve bu inanç eksikliği yenilgisini getirdi. Modern askeri akademiler bu isyanı okutuyor, hızlı darbe stratejisi olarak. Çünkü gösteriyor ki büyük değişimler uzun süreler gerektirmez. Bazen 48 saat yeterlidir. Ama en büyük ders şu: reformlar halk desteği olmadan başarılı olamaz. 3. Selim haklıydı. Osmanlı modernleşmeliydi. Nizam-ı Cedid gerekliydi. Ama halkı ikna edemedi. Yeniçerileri kazanamadı. Ve bu sonunu getirdi. Mahmut aynı hatayı yapmadı. Yeniçerileri kaldırmadan önce yıllarca hazırlandı, destek topladı, alternatif güçler yarattı. Ve sonunda başarılı oldu. Hız önemlidir ama hazırlık daha önemlidir. Belki gerçek, belki efsane ama bazı kaynaklar iddia ediyor ki Kabakçı Mustafa'nın arkasında başkaları vardı. Rivayete göre bazı Avrupa devletleri, özellikle Rusya ve İngiltere, Osmanlı'nın modernleşmesinden rahatsızdı. Çünkü güçlü bir Osmanlı onların çıkarlarına aykırıydı. Ve belki de Yeniçerilere destek verdiler. Gizlice, parayla, silahla, istihbaratla. Kanıt yok ama bazı tarihçiler iddia ediyor. Çünkü isyan çok organize görünüyordu. Çok profesyonel. Sıradan Yeniçerilerin tek başına yapabileceği bir şey gibi değildi. Belki sadece bir komplo teorisi. Belki de gerçek. Muhtemelen hiç öğrenemeyeceğiz. Ama bir şey kesin.
Kabakçı Mustafa'nın isyanı sadece bir iç mesele değildi. Avrupa'nın dikkatini çekti. Osmanlı'nın zayıflığını gösterdi. Ve 19. yüzyıl boyunca Osmanlı üzerindeki baskıyı artırdı. Bir isyan, 2 gün ve sonuçları bir asır sürdü. Ve böylece tarihin en hızlı darbelerinden biri sona erdi. 48 saatte bir padişah tahtını kaybetti. Bir Ocak zaferini ilan etti. Bir imparatorluk sarsıldı. Ama asıl soru şu. Eğer Selim direnseydi ne olurdu? Eğer 2 gün daha dayanabilseydi, eğer Nizam-ı Cedid birlikleri zamanında gelseydi, tarih değişir miydi? Osmanlı modernleşir miydi? 20. yüzyıl farklı mı olurdu? Cevabını asla bilemeyeceğiz. Çünkü tarih eğer sorusu sormaz. Sadece ne oldu sorusu sorar. Ve olanlar 48 saatte bir imparatorluk değişti. Hızlı, acımasız ve unutulmaz. Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda size bir soru soralım. Sizce Selim direnseydi kazanabilir miydi? Yoksa sonuç kaçınılmaz mıydı? Düşüncelerinizi paylaşın. Tarihin karanlık sayfalarını birlikte aralamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.